Evet arkadaşlar, şimdi bir inşaat ustasının eyeliner çekmesini görüyorsunuz. Bakalım inşaatlarda da bu kadar muntazam işler yapabiliyor mu? Yoksa bu yaptığı eyeliner'da olmayacak mı? Evet, çekiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Aç bakalım. <laughs> Sizce olmuş mu olmamış mı? Tüm yorumlar sizde. Bakalım diğer gözüne de çekecek. <laughs> Evet arkadaşlar. Yorumlar tamamıyla sizlerin.
Sonra ben de Ve kraliçeyi kurtardım ve bütün insanlar sevinçle
Sizce olmuş mu?